Arkadaşlar bugün sizlerle e, The Baby in Yellow oynayacağız. The Baby in Yellow. Yani bir tane şeytan bebeğe bak bakıcılık yapacağız. Neyse. Hadi gir. Heh. İsmi de zaten yazıyor. Yüklerseniz yükleyin. Yani korku oyunuymuş. Birinci gece diyor. Bakıcı yatma zamanı, çocuk böyle mi düşünüyorsun? Aa, çok güzel güncelleme. Açmak için o bölümünü tamamla. Yalnız ekran çok yavaş dönüyor. Ben bunu düzelteyim. Şöyle. Oldu mu? Heh, oldu gibi. Alalım. Seni atayım mı yavrum? Bu ne lan? Musluğu aç. Musluğu açtık. E, bir şey olmadı. Aa, kendisi kapandı. Şak. Buzdolabından biberonu al. Bebeği besle. Bebek düzgün dur ya. Oy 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 oy, tipe bak maymun. Sen orada bekle, ben mamamı alayım. beş dakika beklersin. Arkadaşlar bebek kendi kendine ayağa kalktı. Neyse hadi ya. Abi çok kötü gülümsüyorsun. Bebeğini alıp değiştirme masasına götür. Evet abi. Ben bu oyunu biliyorum ya. Heh. Ne yapıyorsun ya? Yeni bez al. Bak yerinde yok arkadaşlar. Şunu da alalım da kutumuz açılsın. Sen ruhları mı hapsediyorsun? Var ya seni şah. Bebeği yatağa götür. Bebek az bekle, şurada da gördüm. Tamam. Ruhu al. Durduk. Sırayla erişilebilir. Aa bak. Bak bak bak. Bak. Sen sen sen. Bak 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 bak. Gördün mü? Bunu yapmaları çok gıcık olmuş. Yani ben pek sevmedim gibi. Teşekkürler odanın kapısını kendine açtığın için şöyle. E buradan atınca ne oluyor ki? Ancak puan falan geliyor. O da burada. Aa, bebeğin kendisi. Peluş bebek. Bunu satıyorlar ha. Bak seni satıyorlar. Sen, ben de seni satayım. Üh. Ya ruh. Burada da çıkıyordu.
Tamam. Tamam tamam. Topla. Lego topla falan. Nasıl? Tamam. Hadi okuyalım. Prens ve kedi. Ee, ben burayı halledip geleyim. Hmm, böyle de bir şey varmış. Yahu çık ve kapıyı kapat. Yalnız kötü olmuş ha. Değil mi? Dur. Bebeğin şeyine çıkabilseydik keşke beşiğine. Ebeveynleri bekle, kanepede T V izle. Bu ne ya? Of. T V dediğin şey bu mu? Kardeşim bu ne? Aa. Aha da bebek ağlıyor. Koş. Koş, bir şey oldu bebeği sakin. Bakın arkadaşlar. Puh. Odanın kapısı. Bebek. Bebek. Ek. Bebek gitti. Bebek gitti. Bebek. Oy sen burada ne yapıyorsun? Dursana ya. <laughs> Ağla zırlı. Umurumda değilsin. Eğer beni ağlatırsan seni babama söylerim. Ee, söyle ne yapacak? Hı? Anca şu mu yapacak? <laughs> Al gördün mü? Al. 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 Senden korkmuyorum lan. Beşiğe doğru peluşu koy. Hangi peluş? Peluş kedi mi? Al. Ay olmadı, bekle. Yahu niye olmuyor? Al lan. Ne bakıyorsun? Alayım mı oyuncağını? Bana bakma. Al bu sesli. Hani orada tavşan vardı ya, al. Lan fırlatma. Dur lan, senin yanına bir sürü oyuncak koyayım da bebek gibi zırlıyor zaten. Zaten bebeksin, hiçbir şey bilmiyorsun. Al kendini de koyayım. Al. Mutlu musun? Heh, şunu da döndüreyim. Al ördek. Al yavrum. Bir sürü oyuncaklarla doldurayım. Arkadaşlar yalnız şunlar kötü olur. Boş verin. Anlatacaktım da anlatmayacağım. Uzun sürer. Sesi biraz açayım.
Uyuduk. Yükleniyor. Hadi. Bak reklam gelmez değil mi? Geberse söverim. Reklam geldi arkadaşlar. İkinci gece Noel bölümü. Noel bölümü. Sarılı bebek ikinci perde ikinci sahne. Çocuk gülerek bak bak komik değil mi? Bakıcı sana bunu yapma demiştim. Ha tamam, ikinci gecede bir şey oluyordu. Ben oynamıştım ya oyunu. Şurada çıkıyordu değil mi? Aynen. Bak nasıl da T V izliyor beni görünce ee, ee diyor. Bu ne lan? Al gir. Ama ben yapmak istiyorum. Bebeği dışarıya atayım o zaman. Bebek dur. Sen burada dur tamam mı? Ağlama sesleri falan da yaparsın. Ben gidiyorum tamam mı? Artık dışarıda olacak. Şeytan bebek. Tabağa bak lan. Hah. Tabak. Oo kek bayılırım. Buzdolabına bakayım. Her şey aynı yine. Lan. Bebek. Bebek. Bebek kapıyı aç bebek. Özür dilerim. Seni dışarıdan alacağım. Bebek aç şu kapıyı. Biberonu bul. Biberon şuradaydı değil mi? Burada yok. Şurada mıydı? Burada da yok. Burada mıydı? Ha, burada. Biberonu bebeğe ver. Aç. Sen niye içeridesin? Ben sana dışarı çık demiştim. Şu kedilerin hepsini toplayayım da ben. Sonra şey yaparım ben. Şurada da mı vardı? En son burada bir yerde çıkıyordu da. Neredeyse. Aynada bazen kendimizi görebiliyorduk. Onu kaldırmışlar gibi. Ee, gidiyor bu. Ya gelsene buraya. Ya mal. Ya gel. Gerizekalı gel. Ya sen deli misin? Gelsene hayvan. Hayvan değilsin de canlı bessin. Ya ne yapıyorsun? Versene şu gözlüğümü de. Aa. Hayır oraya, oraya girme, orası yasak. Ya bak. Ah. Ben sana ne dedim? Duvarda mahvettin. Salak ya. Etrafta salak salak dolaşma tamam mı? Yoksa böyle olur. Şah diye ağzına sıçarlar.
Yalnız bebeğin gözünde sanki bir şey oldu gibi. Bebeği koltuğa götür. Bakın iyi izleyin. Gözünde bir şey oldu. Cin falan oluştu. Bak burada senin amcan falan çıkacak. İyi izle. Çıkmıyor. Bebeği ağlatınca çıkar mı acaba? Heh, çıktı bebek ağla. Bebek ağla. Bak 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 bak. Bak sensin. Bak. Şurada da çıkıyordu. Bak bak bak. Hadi gidip bakalım. Ağla bebek. Çıksın da ağla. Ebu Bekir Sıddık. Bak seni televizyonun oradan rahatlatacağım. Dit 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 dit. Ben bir bebeğim. Sen bir salaksın. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Yalnız bebeğin animasyonları G T A gibi olmuş. G T A beş gibi falan olmuş. Dans ediyor bebek. Ebu Bekir, Ebu Bekir. Senin ismin Ebu Bekir Sıddık olacak. Tamam mı? Masal kitabı. Hadi sesimizi açıp okuyalım.
When, when the rabbit came to visit, the prince said, "Time to play." But his big
Boş ver. Lan. İyi misin canım? Gerçi iyiye benzemiyorsun da. Ee, peluş koyayım. Peluş kedi, peluş tavşan, peluş koyun koyacağım. Lan. Yok ya, tavşan koyalım. Tavşan da olur bence. Al yavrum. Aferin. Hadi okumaya devam et. Bakayım sana. Ha, tamam. Boş ver, geç buraları geç. Okumak isteyen videoyu durdurup okuyabilirim. Ay çok tatlı uyuyorsun. Ay yemem seni. Ay ağzına sıçarlar seni. Yalnız şu dizindeki yara bandını niye taktılar? Şimdi sen şeytansın ya. Bir şeytanlık yapmışsındır. Eh, gördün mü? Gol attım. Hadi kapıyı kapat. Kapı kilitledim. Aynen kilitli. Hmm, rahatla diyor. E, rahatlayayım. Kapı çaldı. Tavşan. Tavşan. Alamıyorum da. Kimsiniz? Tavşan. Aa. Tavşan gitti. Ya ne oluyor amına?
Burada neden tavşan tüyleri var? Tavşan buradan geldi, şurada durdu. Kapıyı açtım, buraya geldi. Ay ne kadar mantıksız. Tost makinesi gelmiş. At gitsin. Şuralarda kapat yeter ya. Rafın üstüne koyayım. Dur. Tamam mı? Uyuyayım ben de. Şimdi gece, iyi geceler, tatlı rüyalar sana da. Sana rüyalarımı göstereceğim. Ne rüyası ya Rabbi, şimdi senin içine mi gireceğim? Kanepede T V izle yazıyor. Bebek ağlıyor. Bebek ağlama sesleri geldi. Kapıyı kim açtı lan? İyi misin? Dur yanına bir tane peluş oyuncak koyayım. Orada tavşan. Eh, tavşan sendeydi. E tavşan nereye gitti yavrum, söylesene. Tatlım. Ay bir şey bilmiyor be. Yiyecek bir şeyler bul. Peynirli bir tost ne dersin? Peynirsiz olsun o zaman. Bakalım ne olacak. Yalnız şunu yemek istiyorum kardeşim. Bir yumurta al. <laughs> Lan duvar gitti. Neyse. Ee, şu olsun. Domates. Sıkkın. Ben bir tostumu yapıp geleyim. Arkadaşlar salamdan bol bol arıyorum ki salamın fiyatı pahalı ya. Artık günümüzde böyle yani. Neyse turşulardan fazla koyuyorum. Her şeyden fazla koyacağım. Canım çok çekti. Mantar hiç sevmedim ama yanlışlıkla koydum. İçinde hiç peynir yok. Şuradan da somon ekmek. Somon mu? Somon ekmek. Evet. Nimet de yere düştü ya. Ananı bismillah. Bebeği besle seni canavar. Ne diyorsun lan sen, kime canavar diyorsun? Hayırdır kardeş? Müslümanlara laf edemezsin.
Bu nerede ya? Hıh. Şurada. Kendisi. Bebeğin tipine bak. Hayvan oğlu hayvan. Seni hayvan mı doğurdular? Şimdi hayvan ismi söylersem de ayıp olacak. Sana boşluk canavarı diyeceğim. Puh. Suratına tükürdüm. Al. Hadi. Hadi. He. Hadi canlansana. Bak burada oluyordun. Heh. Bak şurada dibimde çıkacak. Yavrum ne yapıyorsun? Lan senin ağzına. Gel lan buraya. Sen hangi cehennemde yaşıyorsun? Gel lan buraya yavrum. Lan bana vuruyor geri zekalılar. Ha şuradaydı. Gidin lan. Lan. Gerizekalı bebek. Neredesin lan? Ha? Neredesin? Sen hangi canavar doğurdu? Aa. Düzgün dursana. Çöpe mi atayım seni? Al. Gerçi çöpe de sığmıyorsun ya küçücük beyninle. Niye oyuncaklarını pert hale getirdin? Ne yaptın? Bu ne? Ne yaptın? Gözünü aç bakayım. Bak. Hayatına bak. Yavrum. Ver lan şunları. Yavrum günah işleme bak. Ben seni bir şah ederim görürsün ha. Ya bak. Ya çocuk. Dursana yeter. Ne fırlatıyorsun? Niye fırlatıyorsun? Gerizekalı ya, şimdi döveceğim. Oyun ama. Oyun olduğu için hiç bok yapamıyoruz. Ne oluyor lan kitaba? Ekranda kararıyor. Yavrum bak. Günah işliyorsun ha. Döveyim mi illa? Önünde eğilme sen de ya. Bu bebeğin rüyası mı şimdi? Bebek ne biçim rüya görüyorsun lan sen? Gördüğü bile. İyi geceler. İyi geceler ne ya? İyi. İyi olmasın. Gözler bana bak titriyorlar. Evet. Artık biz de burada videonun sonuna gelelim artık. Değil mi? Part iki istiyorsanız hemen yapabilirim canlarım. Yorumlara yazmanız yeterli. Neyse şimdi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay, reklam geldi. Bay bay.